Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz abi. Bugün ne yapıyoruz abi? Yenilenmiş anahtarlarımızı açıp Argon Plus gemisinin tasarımı olacak. Yani Plus gemisinin tasarımını alacağız, Argon Plus'u. Abi ben birleştirden direkt birleştirmiştim zaten. Obsidian Microchip anahtarını aldık abi. Şu an elimizde kaç tane vardı bakalım. Şu anlık elimizde 60 tane var abi. 60 tane de bence düşüreceğimizi düşünüyorum abi. Şimdiden açılışımızı yapalım. İlk kutuda düşüyormuş. Video bu kadar deyip gidiyormuşuz. Olur mu? Olur. 10 tane elma düştü abi. İkinci kutumuzu açalım. Bence rahatlıkla düşüreceğimizi düşünüyorum. Bazen düşmüyor tabii böyle şeyler ama. 15 tetisim verdi. Bak bu tetisim parçanın vermesi de çok güzel aslında Obsidian'in. Bakalım. 11 urdum verdi. En çok da urdum vermelerine bayılıyorum böyle şeylerin. Ben 3-2 de açacağım abi biraz. Artık değiştirmeyiz bilmiyorum. Bence 3-2 açmak daha mantıklı. Burada fazla kutu açmadıkları için. Şimdi benim sayemde açanlar da gelmemiş olur buraya şimdi. Daha iyi olur. Yani abi genel olarak ufak anahtarlarda kimse olmaz. Anahtarlar da elinde bekler. İçinde ödülleri de bekler bence. Bakalım 10.000 urdum da aldık. Olan tasarımları aldığımız için 10.000 urdum veriyor karşılığında. Bunun için de ne yapıyor abi? Bizi zengin ediyor. İşte önceden açmanın faydaları. Ne verdi? 10.000 urdum ver. Heyecanlandım. Bekletti bir. Acun Ilıcalı oldum burada ya bir anda. Dedim Acun Ilıcalı sen kutuyu açıyor. Var mısın yok musun da gibi oldu. Allah'ım ya. Şurada alalım şu tasarımı, şekil şekil açalım kutuları. 11 urdum 11 urdum. Şu anda 30 bin 50 bin yakın urdum kasacağız herhalde bu gidişte. Bakalım kaç tane açtık? 6 tane açtık abi zaten 5'ini de urdum aldık sayılır ya. 4 tanesini de aldık. Kardeşim işte böyle şanslıyız ya. Urdum manyağı yapıyor bizi, sonra tasarım vermiyor kardeşim. Chat'te herkes yazıyor 10 tane de aldım, 20 tane aldım. Ha ki gülüyor herkes. Biz kardeşim burada hiçbir şey alamıyoruz çünkü bize çıkmıyor. Bence bu 60 tane anahtar da böyle gidecek gibi hissediyorum. İnşallah gitmez kardeşim. Bir Legend Demisher aldık abi. Güzel abi. Artık ondan da urdum alacağız. 10 urdum verdi gibi. Vermedi be. Kalkan lazeri nedir abi? Artık verme şunları yani. 10 urdum verdi gene. Kesin Legend çıktı. Bunun başka bir açıklaması yok. Bakalım açabileceğiz mi bakalım. Çıkacak mı? İnşallah çıkar. O SRM vardı. Ne yapacağız böyle? Ne yapıyoruz kardeşim oyunda yani? Direkt düz Air yazsaydın daha iyi değil mi? Air miydi? Herkes yorumlar Air yazmış ama inşallah Air'dir kardeşim. Darkorbit yeni fantezilere mi açıldı yoksa?
Bir telefona o sırada mesaj geldi ve hadi oğlum kutudan ne çıkıyor? Yine sap verdi abi kardeşim. Ya bu nedir ya? Bu nedir kardeşim? Oha 4 kutu 5 kutu bir arada abi. 5 kutu bir arada şu an. Hangilerini açsam ilk? Ya burada kesin Argon'u alacağız gibi ya. Hadi. Hadi ama. Hepsini sar verdi be kardeşim. Hadi Argon 10.000. 5 kutu yan yana nasıl denk gelir kardeşim? Aha da böyle denk gelir. Ya artık ver şunu. Şunu ver gidelim. Vermedi be. 5 tane kutu yan yana hiçbir şey vermedi ya. Hepsi sap verdi, sar verdi, bilmem ne verdi kardeşim. Ver gidelim ya, değil mi yani? Yok. İlla naz yapacak kardeşim. İlla naz yapacak. Hiçbir şey verme kardeşim. Sen hiçbir şey kazanma demek istiyorum. Benim de bir şeyler almak istiyorum. Benim de hakkım var. Aha. 5 tane kutunu yan yana abi hiçbir şey çıkmaması. Büyük bir ölümcül yani. 42 tane kaldı bu arada. Dehşet bir vahşetiz yani şu an. İyi vurdum kasmışız bu arada. 3 tane gene yan yana sayılır. Hatta altta da varsa bilmiyoruz tabi. Şurada aldık, gene sar verdi abi. Sardan kafayı kırdı oyun zaten. Önceki etkinlik BDR verip duruyordu. Şimdi sar veriyor, sap veriyor. Sapı veriyor yani bize. <laughs> Aha bir Frost Dimisher aldık kardeşim. Frost'u aldık. Buz gibi olduk şu an zaten. Yeterince hiçbir şey çıkmadığı için. Hadi abi. 11 odun verdi. Dimisher etkinliği galiba ya bu. Sadece Dimisher veriyor bize. Kardeşim artık urdum vere vere bir yer yapsın kardeşim. Ben Ur istemiyorum kardeşim. Zaten şu an 60 bin urdum kasmışız galiba. Uf diyorum yani. Hiç yorulmadık. Kısa sürede urdum nasıl kasılır? İşte böyle kasılır kardeşim. Geleceğe yatırım yapmazsan batarsın kardeşim. Oyunda da bak Obsidian'e yatırım yaptık. Paralarımızı alıyoruz geri kardeşim. Biraz da tasarımı verse de şekil şukul gezsek. Hadi ama. GG verdi. Kardeşim alacağım. Burada alacağım. Bu haritada taktım alacağım. Argon Plus'u burada alacağım kardeşim. Argon Plus'u burada almam lazım. Şu an gördüğünüz gibi vermediler. Sapı veriyorlar daha böyle. Sap veriyorlar kardeşim bize. Adamlar 36'tan anahtarım kaldı. Daha sap veriyorlar kardeşim bize. Diyor sen anca diyor sap alırsın kardeşim. Tövbe. Bize saplıyor Darkorbit devamlı. Bak geçen Prometheus etkinliğinde Orcus'unkini alamadım abi. Çok sinirlerim bozuk. Dehşeti vahşetim şu an.
Chat'i açsam şimdi adam ilk kutuda çıktı yazacak. Şimdi moralim bozulacak. Nerede lan bu kutular? Hepsini 5-5 açarsak yan yana olacağı bu. Bir tane kutu yok meydanda. Hadi artık ver bunu. Ver bunu. Yaparsın. Ya gene sap verdi kardeşim ya sapına ya. Kardeşim şimdi sapına kadar göstereceğim olacak o olacağı o ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi. Gene 10.000 odun verdi. Vurdum istemiyorum artık. Heh, şunda bak şunda yukarıdakinde. Taze geldi taze taze taze. Çıkacak bundan çıkacak hadi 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 hadi. Ver onu. Ya GG ne kardeşim artık ya. Herhalde 30 tane açık %50 şansımız bitti şu an ya. İnanamıyorum ya. 10 bin odun verdi gene ya. 80 bin odun kastık ya. Her yerimiz urdum oldu kardeşim. Battık kardeşim burada ya. Gene sarı roket verdi kardeşim, artık verme kardeşim. Bu kadar yeter. Suğmağa girmiyorum kardeşim bu kadar verdikten sonra değil mi yani? Artık soğusun yani. Aha. Abi kutular kayıplara karıştı ya. Çok fazla açmayacaktık. Onları bırakacaktık orada abi. Onlar zaten boştu yani. Belliydi yani. Yan yana olduğundan belliydi. 10 bin aldık gene. 90 bin odun kastık abi. 90 bin odun kastık. Etkinlik artık tasarımı vermeme etkinliğine döndü şu an. Sarı roket etkinliğine odun verme etkinliğine döndü. Tasarım bolca dağıtıyorum. Argon'u vermiyor kardeşim. Nasıl %20 şans var? %20 mi? %16 mıydı? Hatırlayamadım bak. %16, 16.66 gibi bir şeydi galiba. Kardeşim artık bu tasarım vermen lazım. Kardeşim bu kadar da mı şansımız yok be kardeşim? Yani kutuların hepsini açmış bulunmaktayız neredeyse ama yok yani. Dehşeti vahşet şekilde vermesi lazım. Ama hiçbir şekilde vermiyor yani. Çünkü niye Goliath Plus'ta açıyorum ondan oluyor. Kaderim bu benim. <laughs> Kaderim bu benim. Kaderim. Üçgen arka haritası açayım bakayım nasıl ya kardeşim. Unuttuk kardeşim buraları ya. Dehşeti vahşet bir haritamız vardı burada doğru. Bak eskiden neydi be kardeşim. Mini mob'u da açalım bu arada. Neyse en azından görelim kardeşim. Düşman bulucundan bunları da göstersen ne güzel olur aslında var ya. Açacak gemiler de rahat açar.
Kutu bulacağı gibi. Bak yeni fikirler. Ya DarkOrbit sen bunları düşünemiyorsun ama biz düşünüyoruz kardeşim. Gene sap verdi kardeşim. Dark Orbit'e saplayacağım gibi artık. Hadi Argon. Sarı roket verdi gene. Ne yapsak, gitsek mi buradan ya? Son kutularımız, artık kutumuz kalmadı kardeşim. 26 tane kaldı. Artık iyice çürüttü bizi. Hadi pizzalarına gezelim bakalım burada var mı? Kardeşim hızlı hızlı geziyoruz şu an. Hiçbir türlü bir bok vermedi kardeşim. Bu haritada benden başka açan yok bence. Varsa da göremedik adamı hiç. Kardeşim artık kutu görmek istiyorum ya. Kesin gene 5'ini bir yere koydular abi. Ara sıra bulabiliyoruz bir tane iki tane. Onlardan da alamıyoruz abi. Tetrin verdi gene ya. Ortadaki hep tetrin verdi ya galiba. Burada da biraz önce açtık. Burada da tetrin aldık yani. Bu harita lanetli kardeşim. Bu etkinlikte de tasarımsız kaldık gibi hissediyorum. Ama inşallah alacağız. Abi ya neredesin ya? Gör beni. Argon Plus. Kardeşim bu geminin tasarımı Argon Plus daha şekil duracak bence. Alıp da göstermemiz lazım kardeşim. Duy beni DarkOrbit. Videoya saygın olsun DarkOrbit yani değil mi? Yok. Hadi ama. Hadi ama. Hadi ama. Af. Kardeşim artık yeter ya. Yeter. Ver bunu kardeşim artık ya. 24 tane kaldı ya. 23 kalıyor bundan sonra. Sar verdi gene ya. Sarına saracağım. Ya sarır ya sarma. Sap verdi gene de kardeşim bu arada lanetli cidden. Bize habire dandik yaratıkları atıyorlar şeyleri, mermileri, lazerleri. Agam eğleniyor bizimle ya. Tamam güzel şeyler verdi. 10 bin oldum, 10 bin oldum zengin etti bizi ama yeter gari ya. Gene 10 bin odun verdi ya. Yeşil anahtar açacağım bir tane araya. Yapacak bir şey yok yani. Artık bir yeşil anahtar açacağım. Bundan da 10 bin odun verirse güzel olur ha. Bundan da 10 bin odun verdi. <laughs> Çok güzeldi kardeşim. Buna bayıldım yani şu an. Demek ki başka bir şey istesek olacaktı kardeşim. Ama yapacak bir şey yok. Tüm şansımızı burada harcadık. Artık bence bu kalan şeylerden de hiçbir şey beklemiyorum şu an. Ah be kardeşim. 10 bin odun dedim vermeseydin keşke. 110 bin odun mu kastık şimdi? Ne oldu yani? Yok 100 bin odun kastık şu an abi. Üf. Anahtarlar kayıp ya. Anahtarları biri çalmış cebine götürmüş galiba ya.
Dolaşıyorum dolaşıyorum yok yani. 21 tane var. 21 taneyi artık halletmemiz lazım yani. Ucundan gördüm, renginden, mavisinden gördüm. Hadi oğlum. Ya gene 11 odun verdi. Artık yeter ya. Yeter, terk edeceğim burayı artık. Gideceğim bak şimdi ha. Abi çıkmayacak galiba. Çok sinir bozucu şu an. 60 tane abi, 60 tane yani. 20 tanesinde şansımız var abi. 20 tane kutuda yani çıkması lazım normal şartlarda. Bunu bedava vermen lazım Darkorbit bize yani. Boş bir tasarım bile vermiyor DARKORBİT şu an bize. Aha. Kardeşim. Yapma dedik bunu. Yapma. Sana muhtacım. Ama artık vermen lazım ama. Yapma bunu. Neredesin artık? Kutular da kayıp yani. Bulamıyor muyum? Şimdi bitik şu an yani ya. Açıyorum kardeşim. Hadi. Ya artık ver ama ya. Artık ver ama ya. Bak gene bak. Her etkinlik olduğu gibi video olduğu zaman abi vermiyor hiçbir şey ya. Gene 10.000 odun verdi ya. Bizi bitiriyor böyle olunca ya. Bizi bitirmek değil, yerin dibine sokuyor yani oyun ya. Anlıyorum, nereden bileyim yani, böyle bir şey mi var abi? Hissediyorum yani. Biz video kayıttayken oyun hiçbir şey vermemiyor programda yani. Derbeder oldum ya. Etkinlik videolarında derbeder oldum ya. Hiçbir şey alamıyorum yani ya. Şunu açayım bari en azından ya. Belki 10.000 odun verir bu da ya. Ver kardeşim, 10.000 ver. Bir kararsız L4 aldım. Üf kardeşim, bunu harcamaktan beynim döner artık benim. Allah'ım ya. Artık ver ya. 10 kaylon ne ya? Atacağım şimdi gemiyi çöpe ya. Hadi. Hadi istiyorum artık. 17 tane kaldı zaten bak. Bunun 16 kalıyor. Gene sarı verdi ya artık. Sar ya. Döner sar kardeşim ben oradan. Argon da olsun ama. Gene sardı verdi. Allah'ım. Artık ver şunu bakalım. Sarı roket verdi gene. Demek ki alt arada da bunun açılmaması lazım abi. Bak. Allah'ım. Niye ben? Kardeşim niye ben? Niye başkası değil de ben? Niye düşmüyorsun yani? Hadi ama, hadi ama, hadi ama, hadi ama. Güzel bir kutu, güzel bir yerde ve düşmesini istiyorum artık.
Hadi ama yapma bunu artık. 3-2 sen uğurlu bir yersin kardeşim. Bunu yapmaman lazım. Sen uğurlu bir haritasın kardeşim. Tüm hayallerimiz seninle gerçek oldu. Yapma bunu artık. Ver bana kutuyu. Şurada da bakacağım abi. Belki buralarda atmıştır diyeceğim ama çok zor. Bak buradan gideceğim, başkası yazacak. 3 kile düşürdüm yazacak abi. Bu da ondan sonra derbiler olacağız. Çünkü biz o kadar açtıktan sonra adamın şansı artmıştır artık yani. Hadi ama. Hadi yok mu hiçbir şey? Kutu bulamıyorum şu an ya. Anahtarı bulamıyorum yani. Anahtarım kayıp kardeşim oyunda. Ben mi çok hızlı dolaşıyorum anlamadım yani. Ama artık vermen lazım. Aha da burada iki tane bulduk yani. Artık düşsün de rahatlayalım ya. Artık hadi ya alalım şu tasarım. Bir şey de eksik olmasın gemide ya. Gemide her türlü tasarım eksik yani. Böyle bir ne diyeyim yani bir şeylik var yani üstümüze. Bir okyanus storage aldım kardeşim. Okyanusa atlıyoruz artık. Ah ah. Okyanus storage be. Sap verdi gene ya. Kardeşim oyunu kastırıyoruz ya. Bu ne ya? Bu ne kardeşim ya? Buradan gidin kardeşim yeşil yeşil. Oyunu kasıyor sizin üzerinize. Keselim ki dağılsınlar, yan yana takılmasınlar. Aha da bulduk bir tane. Artık bundan ümidim var. Çünkü son 10 tane kalmış. Yok vermedi kardeşim. Hadi be. 9, 9, 8, 7. Artık almam lazım bunu ama. Bu kadar çok değil mi ama? Ver ama şunu artık. Artık vermelisin ama. Anahtar da kalmadı haritada ya. Artık adamlar diyor ki açma kardeşim bak vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz diyor. Bak kendi ağzında DARKORBİT şu an vermeyeceğini açıklıyor yani. Allah'ım vermiyordu hala. Kardeşim ya. Kaderim bu benim ya. Kaderim bu benim yani. Kaderim. Hiçbir şey alamayacağım bu gemiye kardeşim ben. Bu gemi aç kalsın kardeşim. Beni bitiriyor kardeşim. Vallahi billahi ya. Cidden bu iş benim kaderim yani. Bu EMA patlayıcısı veriyor bana ya. İçimden patlasın kardeşim. Artık yani ver yani de gemiyi şekil şekil gezelim. 40 yılda bir argon tasarımı aldık, onu da vermiyor oyun ya. Vermiyor şu an. Çok morallerim bozuldu. Ama artık almam lazım onu.
Artık verdin artık. Verdin. Yani son 6 çünkü bak vermen lazım. Bir haritada bu kadar açan yok. Vermiyor kardeşim. Diyor ki kardeşim sana nasıl diyor yani. Kardeşim kimin gözü var gemide kardeşim ya? Bu gemide kimin gözü var? Yoruma yazsın kimin gözü var bu gemide? Bak her etkinlik ya da bir şey olduğunda şu gemiye hiçbir şey düşüremiyorum kardeşim. Derbeder oluyorum ya. Bak geçen etkinlikte modül etkinliğinde herkes %10 hız çıkarttı, %12 hız çıkarttı. Kardeşim bize ya Rabbi şükür çıktı ya. Kardeşim gemi Türkiye'de yaşıyor gibi ya artık. Türkiye'de bir vatandaş gibi gemi yani ya. Geçinemiyor ya oyunla. Oyunla geçinemiyoruz ya. Böyle bir şey yok yani ya. Vallahi billahi ya. Derbeder oldum ya. Yok yani açıyorum açıyorum yok. Kaldı son 5 ya. Hadi artık bir legend Nemesis ne kardeşim? Vardı sanki o ya. Nasıl yok yani? Allah'ım yarabbim ya. Artık vermen lazım be kardeşim. 10.000 odun verdi. 10.000 odun verdi. Odun verirken yavaş Acun Ilıcalı oluyor. Çok belli ediyor yani. Al şunu da koy cebine der gibi. Bak gene 10.000 odun. <laughs> Çok belli yani. Ordun verdiği çok belli. Bunu eli titreyerek veriyor. Darkorbit böyle yapıyor. Tı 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 yapıyor. 10.000 ordum gidiyor. Aman yarabbim. Kardeşim son 2. Artık kardeşim hiç umudum kalmadı. İşim bitti şu an. Verirse çok iyi olacak. Bir lava hammer claw nedir ya? Kardeşim ben yaşamayayım ya. Biz ya şimdi bu kader mi kardeşim? Neyse birleştirde bir tane vardı galiba. Kardeşim birleştirden bir tane daha birleştiriyorum. Şunu da ne verdi? Sar verdi kardeşim. Ya birleştirdik son bir taneyi de aldık. Hadi artık 61 tane açtık. Trabzonlara buradan selam olsun kardeşim. 61. kutuda da 10.000 odun alıp etkinlikte elimize verdiler diyelim yani. Allah böyle oyunu atmasın yani. Yok yani. Ne yapayım yani. Bak 20 dakika boyunca şurada abi şunları açtık abi. Ve hiçbir şey alamadık abi. Böyle bir şey olamaz yani. En azından <laughs> like atıp abone olup bildirimler açıp Discord'da da adresimize gelirseniz çok memnun olacağım arkadaşlar. Çünkü çok moralim bozuldu şu an. <laughs> Strese girdim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Daha çok beter videolarda görüşmek üzere.